Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Survival'dayız. Evet arkadaşlar. Böyle çiçekler, bunları alayım bari. Burada arkadaşlar video başlamadan önce like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Konu aslında ölünce bitmiyor arkadaşlar. Ben ölünce bitireceğim. Ama ölmemeye çalışacağım. Aldım. Değil, bence ben böyle yapmayayım arkadaşlar. Biraz koyunu şöyle yapayım. Bakın. Boyayabiliyor muyuz? Aa, boya yapabiliyor muyuz? Boya yapayım. Koyayım, koyunu boyayayım. Koyun kardeşim sen gel de ben öldüreyim. Anlıyorum ben seni. Öl artık, öl koyun öl. Ölmedi bir türlü ya. Arkadaşlar şuyunu atalım. Bu işe yaramıyor. Ben boyayıp koyun alacağım. Koyun varsa. Yok koyun, koyun yok. Aa, iki koyun daha buldum. Tamam. Ne kardeşim öyle koyun yok. Öyle konuşur musun sen de anlarsın. Öylesin. Bu koyun ne yapıyor burada? Bu elindeki boya sayısı bitti. Kırmızı yatak yapacağız. Hangi renk istiyorsanız öyle yaparsınız arkadaşlar size. Ama önce bir yatak, abi bir yana burada odun alacağız ama sıkıntı olmaz değil mi? Yoksa köy. Ha vallahi sen ikinci bir şey yapmayacağım bak. Şunu da alayım. Abi vallahi geçti bir şey. Bak gitmedi. Ben size demiştim. Evet. Anlıyorum. Şunu ağaçları kırdık. Önce bir crafting table yapalım. Bir tane crafting alalım hemen. Bir crafting, bir tane çubuk yapalım. Ne hangi ne hangi şeyler yapsak acaba? Şunları al. Dur yap, niye yapayım? Ha yapalım. Önce bunu koy. Unutmuşum. Ne yapalım? Şimdi buradan hemen yapılıyor ama ben buradan yapmayacağım hızlıca. O elmas kılıç. Elmas yok ki. Kazma yapalım. Bir tane sadece. Aa, kazma yapalım arkadaşlar, sonra bunu taş kazalım. Taş kazdıktan sonra da onlara taş alet yaparız. Beyin. Daha koyun yokmuş ya. Yeni bir tane buldum. Ağaç şey fidanı var mı hiç? Ağaç fidanı varsa alırız. Eve dikeriz.
Ağaç fidanı. Önce bir hemen derine kazayım şu elle. Elimle. Elim ile. E, toprak mı gidecek şuna kadar? İçeri, içeri gitmez diye düşünmüştüm ben, gitmedi. Aa, ocak yaparız, ocak ocak. Ocak ocak var ya. Yemekler pişireceğiz. Altı tane et yani inşallah yeter. Çünkü zorluk normal. Hadi zor değil dersiniz ki ya zor değilse ne yapacağız? Ne olacak diyorsunuz? Ne olabilir? Ne olabilir? Evet, evet ne olabilir dersiniz. Ne olacağı belli. Ölüm. Biz önce bir evimizi yapsaydık keşke. on tane. Dur on tane yetmez yetmez. Dur aşağı aşağı. on tane tam bir tane yapmak için. Crafting table'ı şuraya koy. Bir tane yapalım hemen. Çubuk çok da yok ya. Çok tahta da yok. Biz nasıl ev yapacağız? Hmm. Şimdi önce şuraya, şuraya şöyle kazalım. Az daha alsak yeter. Çok yani kaz, şey baltaya falan girmeyeceğim. Pardon, çapa küreye girmeyeceğim. Çünkü çapayı, çapaya, çapaya falan gireyim, girerim ya. Ne kadar yapabiliriz? Bir dakika, önce bir çubuk yapalım biraz. Bu kadar çubuk yeter. Taş kılıç, kazma, balta, çapa yapamıyoruz. Bir tane daha eksik. Hemen şuradan şunu al. Çapayı da yap. Küreye gerek yok. Tamam. Ses açtım. Sana kaldı şunu da. Şimdi ev yapacağız. Bir, ta bir tane de odun alalım. Onun için şöyle yapacağız. Envantere gir. Kaz şöyle al. Etleri ve yünleri koy. Odun lazım. Ocağı falan at. Bunlar işe yaramaz. Kazma, balta. Şu an bunlar gelsin bana. Şuraya da kıralım da tohum gelsin. Tohum tohum. Karpuzlu bir yerde olsak karpuz tohumu da alırdık. Tamam, bana bir beş altı tane lazım. Hadi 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 hadi. Ama hadi artık ya. Bir tane daha çıksın bari. Üç tane yeter. Çok güzel ses var. Çok çok güzelmiş. Ama hiç de gelmiyor. Bir tane gelsin beşte bit bırakacağım. Ama gelmiyor geçti şaka değil. Ay, geliyor biliyorsunuz değil mi şu an? Aa, hile şu an oldu. Hile baga baga girdi oyun. Bir tane abi. Hiçbir yerde yok mu? Heh, şunu da kırayım bari. Bir tane var mı? Peki çıkıyormuş. Tamam. Beş o kadar yeter. Çapamız var zaten. Ağaç yok oldu adamda. Abi şimdi hızlıca. Koyun. Kes. Bir şey olmaz, et. Et geldi. At yünü, yünü gerek yok.
Çok koyun varmış. Şu şuraya bir ev, bir ev yapacağız da. Nereye yapacağız işte? Ev yapacak. Şura güzel. Evet, bura güzel. on bir tane yeter mi? Deneyeyim bir. Önce kapı da lazım bir de. Bir dakika önce hemen hızlı kapı yap. on bir tane kapı yapsan yeter. Ha, sandık da lazım. Sandık kapı zaten yapamayacağız galiba. Kapı yetmeyecek. O var. Evet, kapı yetmeyecek. Crafting table'ı buradan al hızlıca. Balta abi koşuyoruz. Gece olmak üzere. Abi tamam, nereye kırıyoruz uşağım? Karadeniz'in olsun. Evet, uşka. Uşka deme ya, uşağım de. Tamam tamam. Uşka. Tövbe estağfurullah. Abi gece oluyor. Creeper'la gelecek. İskeletler gelecek. Uyamayacağız zaten. Yatak bile yapmayı unuttum. Bu kadar. Bir sürü bir sürü. yirmi üç tane oldu. Tam sayı. De de de. Hızlı da koy. Kapı tamam bitti. Hemen şu baltamızı baltayla alalım. Evimizi yapalım. Şunu kır. Ev şuraya baksın. Şu kadar blok koyuyorum. Kaç blok olduğunu söylemeyeceğim. Hmm, tam bir çakalım he. İnşallah yetecek. Yeti. Tam yetemedi. Allah, zombiler geliyor. Gelmeden boğuşsak mı hemen? Önce bir yatak yap, bence uyuyalım arkadaşlar, yoksa bir şey olabilir. Tahta yok. Bir şeye mi gelecek? Tahta, tahta yok, tahta yok, tahta yok, tahta yok, tahta yok, tahta yok. Tahta verin abi bana, tahta verin, tahta verin, tahta verin, tahta verin. Tahta, hayır, tahta yok. Tamam, iki tane yeter. Koş koş koş, creeper creeper gelecek şimdi abi. Başımız belaya girecek. Gelmiyor he. Şanslı mıyız neyiz biz de? Hayır, niye gelmiyor yatak? He. At. Dört dört dört. Crafting table'dayız değil mi? Yatak nerede burada? At hemen yatağı. Yatak nerede? Yatak nerede? Yatak nerede? Yatak nerede? Yatak nerede? Yatabilir miyiz? Yattım. Şu ayarlara girelim mi? Hayatta kal. Ben normal yapmayı unutmuşum. Neyse arkadaşlar, bu biraz uzun sürebilir bu video çünkü böyle. Şimdi tahtamız var.
Bu kadar tahta var. Çok kötü tahta sayısı. Koyduk. Bu kadar kapı niye var? Neden? Neden hu diye bir kelime yok. Söylemesi burada mesela. Abi hiç tahta yok mu ya? Nasıl bir yere doğduk bize tahta değil. Şurada heyecandan korktum da huzurluymuş zaten. Ya bunu unutuyorum ben ben. Çıkalım ben. Ağaç yok. Hani dedim korktum he. Ağaç bir anda lanetlendi mi? Bu ne lan? Kaç tane geliyor? dört, sekiz. İnşallah yetecek. Zaten bir bahçe yapmamız lazım, o da yok. Su yok çünkü. Kovamız yok. Neden? Bak yetecek mi acaba? Abi direkt üç kaldı ya. Abi nasıl bir mod ya? Mod da yok zaten. Normal bir tane yaptım, hiç ağaç yok ortamda. Ortamda ağaç olsa engel bana. Şu uzakta var. Aa tavuk. Tavuk güzel olur. Tavuk var. Ne? Ne o bakayım bir bakayım ne o? Ne o? Bakayım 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 göster bir. Bu. Göstereceğim. Göstereceğim işte. Bak dedin. Ben de baktım. Kaç. Yok seni almayacağım. <laughs> Seni bu kadar yolu buluyor mu? Bak bak bak. Aa, keselim mi? Tamam bir şey yapmayacağım. Zengin olduk kömür. Demir var mı da acaba? Demir olsa üç tane demir yeter bana şu anlık. Gerçek kömür var mı bir yerlerde? İnşallah daha çok kömür vardır ya. Hadi. Maden mi bura? Yok maden değil galiba. Şimdi nereye gidiyor? Yere akıyor, korkutmayın beni. Tortutmayın beni, tortutmayın. Hadi hadi. Abi bir yere çıkalım. Abi hiçbir şey yok ki. Aa ormanı buldum, ormanı buldum. Koş koş, kömür. Yakıt da oldu. Yakıt da lazımdı. Ama meşale de lazım bize. Ya, ka kaç meşale çıkıyordu? Bir tanesine bir tane çıkıyorsa çok kötü olacak. Ha çiçek var, evet çiçek koyalım. Orada çiçek var zaten. Ben niye almadıysam. Orada büyük çiçekler var. Büyük mü alalım, küçük mü alalım? Kim küçüğü? Küçükler böyle, büyükler böyle. Büyüğe gerek yok, ben küçük alayım. Bir de attığımı alayım. Deveyi mi evcilleştirsek? Tamam, burada bayağı bir odun alayım. Diyecektim ki demir var, demir var abi, demir lazım. Demir set için falan değil. Kova alayım da yemek ihtiyacımı karşılarım. Şu an karşılanıyor zaten. Demir set mi yapsam? üç demir. Arkasında da olsa keşke. Belki alabilir miyiz zaten? Bayağı toprak lazım benim için. Onun için.
Nasıl toprak alacağız onu bilmiyorum. Şimdi tohumları at, sandığı at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Bunların hiçbirisine gerek yok. Bayağı bir toprak kazacağız elimizle. Şöyle kazalım bayağı. Bir şey olmaz. Kazsak ne olacak, kazmasak ne olacak diye dersiniz. Kazma abi ya falan dersiniz de kazmak zorundayız. Dersiniz ki neden? Neden? Dersiniz. Derim ki e oraya nasıl gideceğiz? Şimdi on iki tane kazdım oraya, on iki tane ile gidelim deneyeyim mi? Korkuyorum, düşersem direkt ölüyorum. Bitiyor. Oraya geri inemem. Tırmanabilir miyim? Allah düştük. Şuraya bir tane koy. Bu işlerde içiliyim demiştim. Demirlerin yanına geldik. Beleş demir. Kazılıyor değil mi bunlar? Demir, ilk defa demir aldım arkadaşlar bu oyunda. Çünkü ben hiç hayatta kalma oynamamıştım. Çok zor oynuyordum. Ya da bir ev bir yaratıcılıkta oynuyordum. Şimdi demir almış oldum elimde. Altı demir mi? Oha. Tekte demirden iki tane çıkmış zaten. Bazen de bir tane. Ama benim dediklerime ulaşamasak da bitti ki. Ben çok iyi şu an eğlendim. Arkadaşlar peki buradan nasıl çıkacağız sorunumuz. Bir dakika, buradan böyle çıkılıyor mu? Creeper mı? Gel Creeper. Patlasana. Allah seni yapmasın. Lan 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 lan.
Kodumuz diyeceğim başka bir kullanmam diyeceğim. Yani insan işte anlamıyor enerji. Enerji gelsin falan anlamıyor.
Bakın canım çok az kaldı, canım çok az kaldı arkadaşlar, canım çok az, ama abartı az kaldı. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum, demirlerimi de aldım. Elime kılıcımı aldım, ne olmaz önüme bir şey çıkarsa. Tamam, kaçtık. Arkadaşlar demir aldım, demir aldım, tamam tamam. İç, iç. Şimdi ben yeniden o nereden doğacağız? Çok güzel bir yere doğduk. Ormana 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 koş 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 koş. Eşyaların da önüne çıkacağına eminim. Demirlerim gidecek arkadaşlar, demirlerim gidecek. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Nerede ölmüştüm ki ben? Ben nereden gelmiştim ki? Onların nerede olduğunu bulmam lazım. Ne yapacağımı şu an hiç bilmiyorum. Korkuyorum. Yuh, lav bulduk lav. O kadar zengin bir yere doğduk ki. Hayır, o uçurum nerede uçurum? Uçurum burada. Ne yapmıştım ben buradan gelmiştim gelmiştim böyle koşmuştum koşmuştum koşmuştum. Koştum evet evet buradan evet evet böyle böyle. Böyle böyleydi galiba. Burada olmayabilir de. Buralarda bir yerde olması lazım. İnşallah yok olmazlar. Hayır, bulamadık.
Fuck you. Bulamadık.
Aldım
Dedim ve buldum.
Olmayalım, pişman olmayacak diye. Sonradan bir
Hemen aldık. Deminler envantere gitti, hemen kılıcımı aldım, hemen alınamaz. Hadi deminler canım ben yeniyor. Çiğ tavuk yiyince ölüyor muyuz? Aa yok, çiğ tavuk yiyebiliyor muyuz? Niye ocak aldık o zaman? Evet, şimdi evin yolunu tutmamız lazım. Evin yolunu keşke tutsaydık işte. Neyse bunu akıyor biraz. Çok az hasta olduğum için. İnşallah rahatlamazsınız. Hadi. Evet. Biz evi burada yapmadık mı kardeşim? Köy bulduk arkadaşlar. Köy bulduk. Köy. O kadar şanslıyız ki. Köy bulduk ama hiç köyle alakam yok benim, onun için. Ben gidiyorum. Aldığım odunlarla birlikte evimi yapmaya başlıyorum. yirmi dört dev geçeceğine eminim. Nereye buraya yapayım? Çok iyi yer. Köyün de yanında. İhtiyacım olursa giderim. Bir tane daha koy. Tamam, çok iyi. Çok küçük oldu galiba. Bir tık büyütelim. Bir tık, bir tık sadece bak. Sadece bir tık ama. Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar evimiz. Nasıl? Beğenenler yorumları bekliyorum. Bu ne? Geri mi ormana gidiyoruz? Bu bölüm arkadaşlar bu, bu kadar yeter. Çok öldük dirildik. Öldük öldük dirildik vallahi. Ocağı buraya koyayım. Crafting table'ı alalım. Nereye koyayım? Ocağı kır, ocağı kır. Ocağı kır, ocağı kır. Ocak bununla kırılıyor değil mi? Şimdi aldık arkadaşlar bakın. Sandığı iki tane yapma yapalım bence. Bir tane buraya koyarız. Eee, evin içinde ot var, ot. Crafting table'ı buraya koyalım. Onu düşünmemiştim. Şöyle yapalım o zaman. Bunu buraya koy.
Tamam. Şimdi bunu alalım. Buraya koyalım. Evet, alamadık. Koyduk. Şimdi arkadaşlar çiftliğimizi de yapacağız. Demirlerimiz burada değil mi? Demirleri alıp önce bir pişirelim de. Yakıt inşallah yeter. Yetmezse çok kötü şeyler olabilir. Ee, yedi yakıtımızı koyduk. Demirlerimiz üç tane demir yeter şu an benim için. Bunları da alalım mı arkadaşlar? Bu ağaçları bir buraya koyalım. İkinciyi buraya koyalım. Üçüncüyü buraya koyalım. Abi bir tane mi var? İki tane var. Dört buraya. Beş de şuraya.
Firmanın güvenliği ve temizliği.
Pişti mi? İki tane pişmiş. Tamam. Üçüncü de gelsin. Hadi üç de gelir mi? Üç de geldi. Demir set nasıl yapılıyor bakalım? Demir. Aa, kalkan yapabilirim.
Ayarladıkları işçileri de iş yerlerine güvenlik ve temizlik işçisi ayarlıyorlar.
Yok ya.
Hangi şirket alıyor?
Oo!
Oraya size tam kıyafet veriyorlar.
Şimdi arkadaşlar hemen buradan bir tane kova yapalım.
Kıyafet.
Kova kova nereye? Kova kova nereye? Kovamızı aldık. Kovamızı aldık. Sen ne yapıyorsun burada? Şimdi arkadaşlar bunu çok düzgün koymamız lazım. Önce çapamızı aldık. Koşmam lazım benim. Şunlar pişsin. Nereye yapalım? Şöyle yapalım. Yana yapalım.
Mesleği yapsaydınız.
Buraya bir tane daha koyduk arkadaşlar. Böyle. Şu ikisini kırdık. İçine su. Allah seni. Gel lan. Vs. Aa, uzak düştü. Öldüm. Uzak düştü. Düştü arkadaşlar. Arkadaşlar. Allah bu nasıl mızrak ama oğlum ya. Bu tane koyun öldüreyim. Hoş koyun
Arıyorlar. Önceden zaten vardı ama artık.
attım gizli mızrak kesin değil mi? Düşmedi. Tam mızrağımız oldu arkadaşlar, çok beleş şeyler geliyor her şey.
Kapatıyorum. Sonra senin aklına bir şeyler olur. Sağ ol, Hakan, alıyorlar.
Woo!
Yapay zekayla ama artık
Oha! Yuh arkadaşlar şuna bakın.
daha temelli.
Kuruyan yerleri de yaptıktan sonra.
Benim böyle dediğim için meşhur.
Tamam, bu videoya bakıyorsun evet arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.